Herkese merhaba. Bugün çok keyifli bir etkinliğimiz var. Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak için geldik ve Zorlu Tekstil'deyiz. Korteks fabrikasındayız. Gülgün hocamızla keyifli bir etkinlik yapacağız. Bugün muhteşem bir söyleşi olacak. Çok heyecanlıyız. Bizi izlemeye devam edin.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili çok harika bir etkinlik yaşadık. Öncelikle Gülgün Hanım'ın gelmesi bizleri çok onurlandırdı, çok mutlu etti. Bize bu imkanı sağlayan Genel Müdürümüz, Zorlu Holding'imize çok teşekkür ederiz. Gülgün Hanım'ın da ayaklarına ve emeklerine sağlık.
Değerli çalışmalara imza atıyorsunuz. Türkiye'nin sizlerle gurur duyduğunu, duymaya devam edeceğini biliyorum.
Öncelikle Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle bu organizasyonu sağlayan gerek kendi genel müdürümüze, gerekse grup şirketimize çok teşekkür ediyoruz. Gülgün Hanım'ın ayaklarına sağlık. Harika bilgiler aktardı. Kadın gücünü bize anlattı. Emeğine sağlık, ayaklarına sağlık.
Öncelikle Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bizim için çok keyifli bir etkinlikti. Gülgün hocamız bizim için çok değerli bilgilerini paylaştı. Tüm Zorlu ailesine, Korteks'in yönetimine bu bağlamda çok teşekkür ederim. Umarım diğer senelerde bunun daha kat ve kat keyifli halde devamı gelecektir.
Mükemmel bir 8 Mart geçirdik. Öncelikle Zorlu ailesine ve Korteks bünyesinde Sayın Genel Müdürümüz başta olmak üzere tüm yöneticilerimize böyle bir organizasyona vesile oldukları için ve bizleri kıymetli hissettirdikleri için, değerli hissettirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Gülgün hocamızla da ufkumuz açıldı. Geleceğe dair umutlarımız arttı. Mükemmel bir 8 Mart'tı. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba. 8 Mart'ın coşkusunu diyemeyeceğim ama unutmadığımızı göstermek için çok güzel bir organizasyon yaptık. Umarım kaybettiklerimizle beraber her gün kazancımız artar. Umarım Zorlu ailesiyle beraber bu güzel günlerimiz devam eder. Gülgün Feyman'a katıldığı için çok teşekkür ediyoruz ve genel olarak kadınlara teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varız, iyi ki çok güzeliz, iyi ki böyleyiz.
Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Zorlu Holding olarak da bugün bunu kutladık. Gülgün Feyman'la birlikte çok teşekkür ederiz.
Herkese merhaba. Bugün harika bir etkinlikle Zorlu grubunda Korteks fabrikasındayız. Konferans salonunda Gülgün hocamızla birlikteyiz ve Korteks fabrikasının genel müdürü Barış Bey yanımızda. Çok keyifli bir etkinlikti. Dünya Kadınlar Günü'ne özel harika jestler yaptınız. Gerçekten fabrika çalışanı olan kadınların da böyle keyifle geçirdiği bir seminerdi. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Duygularınızı, düşüncelerinizi alalım Barış Beyciğim.
Peki. Biz de çok teşekkür ederiz MCW ailesine katkılarından dolayı.
Evet.
Tabii farkındalık yaratmak gerekiyor. Gülgün Hoca da bu konuda bize bir şeyler katmıştır umuyorum. Zaten Zorlu Holding'in Akıllı Hayat 2030 vizyonu kapsamında toplumsal cinsiyet eşitliği de en önemli argümanlarımızdan bir tanesi.
Müthiş.
Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz bize.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok memnun olduk. Sağ olun.
Efendim merhaba, çok mutluyum. Çok sevdiğim Bursa'dayım. Üstelik Bursa'nın, sadece Bursa'nın değil, Türkiye'nin, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın göz bebeği bir büyük kuruluşun içindeyim. Zorlu Holding'in Korteks fabrikasındayız ve Dünya Kadınlar Günü nedeniyle çok değerli bu kuruluşun genel müdürü Sayın Barış Mert Bey'in daveti ve eşi Arzum Mert hanımefendinin aramasıyla buraya geldim. MCW ailesine çok teşekkür ederim. Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü bir kadın olarak düşüncelerimi, duygularımı paylaşabileceğim olağanüstü yürekli kadınlarla, olağanüstü emekçi kadınlarla ki bir profesör olabilir, bir temizlik işçisi olabilir, bir öğretmen olabilir, bir banka memuresi olabilir. Hangi kademe olursa olsun kadınların emeği çok önemlidir ve o buranın, bu yapının çok değerli emekçi kadınlarıyla, Türkiye'nin göz bebeği firmasını yücelten kadınlarıyla bir araya geldim. O nedenle tekrar etmek isterim ki MCW ailesine, sevgili Polat'a, sevgili Aslı'ya, daha sayamadığım bütün o emek verenlere teşekkür ediyorum. Bu özel günde beni buluşturdukları için ve buradan güzel anılarla ayrılmama neden oldukları için. Sevgiler, saygılar.
Herkese merhaba. Bugün çok keyifli bir gün. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve açıkçası Zorlu Holding bünyesinde Korteks fabrikasında böyle güzel bir etkinliğin içerisinde olmaktan da biz ayrıca keyif aldık. Gülgün hocamızla müthiş bir söyleşi gerçekleştirildi ve MCW ailesi olarak burada olmaktan dolayı da ayrıca çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.